Perisai.com. Download for free.
Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün beraber i3 6100'ün içerisinde bulunan dahili grafik HD 530'un GTA 5 performansına bakacağız. Windows 10 64 bit kullanmaktayım. 8 GB DDR4 2133 MHz RAM'ler bulunmakta. 2133 MHz olması önemli. Onboard yani dahili grafik ekran kartlarında RAM frekansının ciddi derecede önemi vardır. Görmüş olduğunuz gibi i3 6100, Windows 10 64 bit. Burada da HD grafiğin denetim masası yani driver'ın yüklü olduğunu görmektesiniz. HD 530 burada, şöyle tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi sağda i3 6100'ü görmekteyiz. Kapatalım burayı. Ve şimdi sizlerle gelin GTA 5 performansına bakalım. Bu arada şu şekilde ekran kartımın burada çıkık bir vaziyette olduğunu göstermek isterim. Kasam da bu şekilde. İçerisinde herhangi bir ekran kartı bulunmamaktadır. Ben bunu niye gösteriyorum? Çünkü internette birçok yalan dolan video var. Bu şekilde size göstererek herhangi bir sahtekarlık veyahut da benzeri bir durum olmadığını iletmeye çalışıyorum. Dilerseniz oyun açıldıktan sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Oyun bize önerilen olarak en düşük ayarlarda aldı. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. 800-600 çözünürlükte. Tüm ayarlar en düşükte, olabileceği en düşükte. Yani bunların birkaçı high'di. Ben onları normal en düşüğe çektim. Görmüş olduğunuz gibi her şey en düşükte. Bir de Advanced grafiğe girip bakalım. Evet, burada da her şey düşükte. Görmüş olduğunuz gibi her şey düşükte. Şöyle bir daha tıklayıp gösterelim. Evet, her şey düşükte. Bir gelin bir benchmark'ına bakalım. HD Grafik 530'umuza. Ekran kartımın hala çıkık olduğunu göstermek istiyorum. Kasam da burada. Bu şekilde herhangi bir ekran kartı üzerine takılı değil. Herhangi bir yanıltmacı yok bu videoda. Gelin bakalım. Şu anda ben de sizinle merak ediyorum. Nasıl bir şey olacak, FPS değeri olacak çok merak ediyorum. Evet, benchmark'ımızı bekliyoruz. Dilerseniz açıldıktan sonra geri dönelim. Evet arkadaşlar, sanırım benchmark'ımız başlıyor. Ekran kartımız burada. Yani eski takılı olmayan ekran kartımız. Video duraklatıp başlattığımda göstermek istiyorum bu tarz şeyleri. Evet, FPS'imiz 38. Herhangi bir şu anda ben kasma donma göremiyorum. Ancak grafikler tabii ki de kötü. 800-600 çözünürlükte olduğumuz için. Evet, 35 yer yer 40'a yaklaşıyor FPS'imiz. Kameranın otofokusu yüzünden arada bir böyle bulanıklaşabiliyor video. Kusura bakmayın. Evet, en yoğun sahnede bile şu anda 40 FPS'in üzerindeyiz. Evet arkadaşlar, şöyle hemen bir kasamı tekrar göstereyim bu şekilde. Tekrar testimize dönelim. Şu an burada 40 ile yer yer 38 ve 31'e düştüğünü de gördük. 30'un altına düştüğünü anlık olarak bile hiç görmedik şu ana kadar. Evet, bu sahnede suların ve etraftaki gölgelerin bol olduğu bir sahnede en düşük 28 FPS'i gördük arkadaşlar. Az önce 27'yi de gördük. Evet, uçağımızdayız. Herhangi bir şu anda donma kasma bulunmamakta. Uçak da şu anda havada 50 FPS civarında arkadaşlar. Fazlasıyla yüksek bir FPS değeri.
Tabii ki yanlış anlaşılmasın ancak bu şekilde GTA 5'in tadı çıkmaz. Yani şimdi az sonra çözünürlüğü de yükselteceğiz. Bir de öyle performansına bakacağız. Ancak bu şekilde şey olmadan, çözünürlük yüksek olmadan GTA 5'in tadı çıkmaz. Az önce bir takılma oldu. Yine takılma oldu. Bu takılmaların benim mekanik diskimle de olma ihtimali var. SSD kullanmıyorum. Evet, bir de yerde performansına bakalım. Şu anda 34 ila 38 FPS arasında gezinmekte. FPS'imiz ortalama şu anda 35 diyebiliriz. 30 ila şu anda 30 ila 35 arasında gidip geliyor. Bir takılma daha oldu az önce. Şu anda tam olarak 30 FPS'e sabit diyebiliriz. Yerde 30 FPS arkadaşlar. Şu anda ben biraz daha takılmalar oldu. Bunların hard diskimle olduğunu hiç sanmıyorum artık. Çünkü ekran kartı takılıyken böyle bir takılma yoktu. Hard diskimle alakalı olsaydı orada o da olurdu takılma. Bu arada büyük bir patlama oldu. 20 FPS'lere kadar geriledik. Genel olarak ortalama büyük ihtimalle 30 FPS aldık. Yani benim gözlemlerime göre ortalama 30 FPS. Havada 50 FPS'e de çıkabildik. Bir de çözünürlüğü yükseltip öyle gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar merhaba. Oyunumuzu açtık. 1920'ye 1080 çözünürlüğü aldık. Görmüş olduğunuz gibi açıyorum hemen ayarları. Şu anda hızlı konuşuyorum çünkü kameramın pili bitmekte. Gördüğünüz gibi 1920'ye 1080 ayarlarım normalde. Ekran kartım hala burada çıkık bir şekilde. Oyuna döndüğümüzde mesela Afterburner'a bakıyoruz. Şu an 20 FPS'te arkadaşlar. Dışarıya çıktık 16 FPS'te. Çok uzatmayacağım. Birazcık ilerledim. 15 FPS'i yukarısına çıkmıyor. Sabit sahne dışarısında. 1920 1080'de 15, 17, 18 FPS almakta arkadaşlar. Şu an yukarıda gördüğün gibi sol yukarıda. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen bir çıkıp 1000 HD çözünürlüğe düşürüyorum. Yani 1366 768 çözünürlüğe. Laptoplarda özellikle bolca bu çözünürlük kullanılır. Hemen tekrar oyuna dönüyoruz. Evet, şu anda 24-25 FPS'te arkadaşlar ve yani en azından az önceye göre daha iyi, daha akıcı bir şekilde oynanılabiliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi i3 6100'ümüzün içerisindeki dahili grafik HD 530 ile GTA 5'imizi akıcı bir şekilde düşük ayarlarda HD çözünürlükte oynayabiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de sebebiyle birlikte yorum atmayı unutmayın. Haydi sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar videomu kameramı şarja taktım. Yani daha doğrusu birazcık powerbank'ime taktım. Şu anda biraz daha sizi gezdireceğim. Biraz daha göstermek istiyorum. Ancak videoyu da çok uzatmak istemem. Bir dakikalık daha bir çekim yapacağım. Sen sabit saniyede değil de birazcık da arabayla yardıracağım. Şu anda 25 FPS, 26. Az önce bir 30'a çıktı. Şu an 26 FPS arkadaşlar. Yani gözle görülür bir takılma, donma yok. Yani bu şekilde oynanılabilir arkadaşlar kesinlikle. Yani 400 lira veriyorsunuz. Ekran kartı almıyorsunuz ve GTA 5'i oynayabiliyorsunuz. Daha ne istersiniz? Yani bunu net söylüyorum. Mesela CSGO, LoL gibi oyunları belki de yüksek ayarlarda oynayabilirsiniz arkadaşlar. Talep gelirse onların da videosunu kesinlikle çekerim. Gördüğünüz gibi uçmalı kaçmalı bir şey yaptık. Gördüğünüz gibi şu an yerde sabit saniyede 28-27 FPS almaktayız. HD 530'umuz ile. Tekrardan arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.